Almanya'da sıradan bir lise öğrencisiyim ama bugün bir farklılık var. Sabah 7'de kalkıp staja gidiyorum ve kayboluyorum. Güne dün geceden yaptığım saçlarımı açmakla başlıyorum. Pek istediğim gibi olmadı ama sonra bir şekilde hallettim. Ya da çalıştım. Hop hemen giyindik. Takılar, saatler falan. Ve hızlı olmazsam geç kalacağımın farkına vardım. Bu yüzden evde koşuşturmaca <laughs> başlıyor. Evde güneş kremi ve kapatıcı sürdükten sonra devamlı yolda tamamlarım diyerek çıkıyorum. Yoksa geç kalacağım. Bir 15 dakika falan giriş arasak da bir şekilde bulduk ve ilk gelen bendim. Böyle bir kart verdiler elime ve beklemeye başladım. Ve girişte öğreniyorum ki aslında bu staj günü değilmiş, etkinlik günü gibi bir şeymiş. Benim hayata geç kalmışlık. Yarım saat sonra bizimle ilgilenecek olan kişi geliyor ve bizi bir toplantı odasına götürüyor. Burada flash açıldı. Burası bir yazılım şirketiydi ve bize Scratch oynattılar. Bayağı bir sunum yaptılar ama sonra yemek yedik ve yemek güzeldi ve ücretsizdi. <laughs> Biraz daha sunum ve Scratch'ten sonra bize çok güzel hediyeler verdiler. Bence gerçekten çok ince bir davranıştı. Sonra eve gitmeye çalışırken kayboldum ve saatlerce yürüdüm. Ama en sonunda tren istasyonunu buldum ve trene bindim. Böyle bir gündü. Daha fazlası için takipte kalın.